Evet.
أهلين فوتوا، يا أهلا وسهلا.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، أهلا وسهلا، تفضل.
Müsait misiniz? Girebilir miyiz?
Müsaitiz. Buyurun.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bugün biliyorsunuz meclisimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü. Aynı zamanda Havaş ninemizin de 100 yaşına girdiği günmüş. Biz hem onu ziyaret etmek için hem de Sayın Valimiz Abdullah Eren'in selamını iletmek için geldik.
Hoş geldiniz.
Müsaitse bir görelim, ziyaret edelim kendisini.
Evet, buyurunuz.
Teşekkür ederiz. Avaş ninem, nasılsın, iyi misin? Çok iyi gördüm seni maşallah.
Yok yok.
Ay.
راحل هذا اللي راحل.
Bugün meclisimizin 100. yıl dönümü. Aynı zamanda senin de doğum günün. Valimiz Sayın Abdullah Eren'in sana selamını getirdik.
الله يحييكم كلكم.
Buyur nene.
هذه من والدتك هدية يا حباب.
Avaş
اليوم عيد العجان صغار، عيد العجان صغار ومن عائلة جدي يا حمام.
Avaş nine buyur.
اي والله. الله يسلمكم. وأنا عيدك ولا؟
هات انتهي.
جبت الوردة، جبت الوردة أبوي. الله يحفظكم، الله يسلمكم. إن شاء الله.
Başkanımız diyor ki bugün benim bayramım olmadığı için ben çiçekleri çocuklara vermek istiyorum. Onların bayramı çünkü bugün.
Hadi iyi günler.
Bilmiyor, Türkçe bilmiyor.
Bilmiyor mu?
Walî şandiye, va çiçekan şandiye, walî, walî.
Ha? Allah uzun ömürler vere.
Hadi çok.
Aslan sorry. Allah razı olsun. Xwedê emrê wî star bike. Çiçek burası.
Terkibi, terkibi.
Sen Xwedê star bike. Yeter.
Abla biz var. Ne?
Merhaba.
Allah uzun ömürler veresiye.
Söyle otur, otur bakayım ben sen kimsin? Çek mi?
He.
Dur size şeker verin biraz. Otur da şeker.
Sağ olasın.
Bir şeker verin size.
Ya sağ ol, sağ ol. Sen başkalarına ver şeker.
Dua et şeylere.
Sen bir gel gel. Size bir daha söyleyeyim. Sen ya Rabbi.
Ya Rabbi.
Batasa birisi sen. Bir termi haznayı da kara.
Amin.
Ya Rabbi batasa birisi sen. Bir termi haznayı da kara. Hastalık haznayı da kara.
Amin.
Böyle daha değil mi?
Ne merhaba.
Tu ketiye sed salî ya. Salê te. Ketiye sed salî ya salê te. Erê.
Aferin.
Hocam.